Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün aklımdaki kişi hakkımda neler düşünüyor sorusunun cevabını sizlerle birlikte kahve fincanımızda aramaya geldim. Bakalım içinde neler var. Evet, bu aklınızdaki kişiler sevgili arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim. Hemen buradan başlayalım. Zaten ben burada ilk olarak bir çift gördüm sevgili arkadaşlar ve gözüme çarptı. Erkek olan kişi başını öne eğmiş gözüküyor sevgili arkadaşlar ve karşısındaki kişi de hafiften böyle saçlarını okşuyor gibi ve ince uzun boyunlu yapıda bir kişi olarak çıkmış. Şimdi burada erkek olan kişinin başını öne eğmesi ve karşısındaki kişinin saçlarını hafiften okşaması şu anlama gelir. Bu kişi size hak ettiğiniz değeri tam olarak veremediğini düşünüyor. Bazı pişmanlıkları olmuş olabilir. Ve bu yüzden aslında yere bakıyor. Yani sizin tavrınızın ise son derece olgun bir tavırda olacağını görüyorum. Ne yaparsa yapsın bir şekilde kabulleneceğinizi görüyorum ve mutlu olmak istiyorsunuz. Yani sevgili arkadaşlar, burada görebildiğim kadarıyla elbette siz kendi hayatınızda da mutlusunuz. Yalnız onu her şekilde kabul ediyorsunuz. Yani size karşı tavırlarının da farkındasınız ve o mutlaka size bir geri dönüş yapacak. Yani burada ilk görebildiğim kadarıyla size karşı geri dönüşü olacak ve kıymet veriyorsunuz. Siz de oldukça kıymetli bir insansınız. Çünkü burada o yüce gönüllülüğünüz kesinlikle göze çarpıyor diyebilirim. Ki beni izleyen kişilerin yeni bir kitle olacağını düşünüyorum. Çünkü çok farklı bir yüz hatları gördüm sevgili arkadaşlar burada. Ve karşınızdaki kişiye baktığımda bu kişi biraz karmaşık, complicated biri sevgili arkadaşlar. Yani burada çevresinden de etkileyen faktörler var mutlaka. O yüzden biraz dikkatli olmalısınız. Bu çevresindeki kişileri bulmalısınız. Ve mutluluğa doğru açılmalısınız diyorum. Yani böyle kendi hayatıyla alakalı da sorumlulukları tam alamayan, yüklenemeyen biri. Size karşı bir sorumluluk alamıyor. Yani o şekilde gelişemiyor olaylar. Ama burada hani ne olursa olsun Mevlana gibi yine gel diyorsunuz ve böyle bir durum olduğunu görüyorum. Hemen şöyle bir baktığımda Burada bot görüyorum sevgili arkadaşlar. Bot giymiş bir kişi var. Biraz zorluk demektir. Hemen şöyle bir geçtiğimde S, Ç ve İ harfleri gördüm. Ya sizin ya da partnerinizin adında ya da soyadında bu harfler geçiyor olabilir. Hemen tabağa geçelim. Şimdi tabağa geçtiğimde bir kunduz olduğunu görüyorum. Sevgili arkadaşlar, bu kişi sizin de aslında ruh halinizi etkiliyor olarak çıkmış. Yani aslında böyle hayattan çok yüksek beklentileri olmayan, yani şımarmayan, böyle hani onu elemiş, eleğini asmış denir ya, o şekilde kendine bir yol çizmiş ve hayatta bir şeyler başarabilmiş kişiler olduğunuzu görüyorum. Bu yüzden dış çevreye karşı kapalısınız. Bir tek karşı kişiye karşı açıksınız. Ve hani böyle bir olsun benim olsun gözüyle bakıyor çıkmışsınız. Ve dediğim gibi o yüce gönüllülüğünüzü hissettim açıkçası. Umarım mutlu olursunuz. Genel olarak ben öyle de görüyorum zaten geleceğe baktığımda. Benim görebildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.